Bir başka yazıyla devam ediyoruz. Ali Ağar'ın kaleme aldığı İSLÂM'I YAŞAMAK başlıklı yazıyla Sesli Dergi'ye devam ediyoruz. Yaratılan onca mahlukatın içerisinde insanın özel bir yeri vardır. Çünkü insan akıl ve irade sahibidir. Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Vahye muhatap kılınan, emaneti kulluk mesuliyetini yüklenen ve nihayetinde bundan hesap verecek olandır. Her şey insan için, insan da alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk için yaratılmıştır. O, göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendinden bir lütuf olarak emrinize vermiştir. Lütuf ve ihsanıyla insanın çevresini birçok nimetle donatıp maddi ihtiyaçlarını gideren Allah, manevi ihtiyaçlarını gidermek, emaneti hakkıyla taşımasını sağlamak ve kulluğunu en güzel şekilde yapabilmesini temin için de birçok hükümler koymuştur. Bu hükümlerin bir kısmı yapılmasını istedikleri, bir kısmı da yasakladıklarıdır. Emirler ve yasakların hepsi dini oluşturur. Din, insanların yaratıcı olarak kabul ettikleri üstün güce olan imanlarını, ona yapacakları ibadetlerin bütününü ve bu imana göre davranışlarının nasıl olması gerektiğini düzenleyen inanış yoludur. Hükümlerin her biri insanın hak ve hukukunun korunması, arzularının peşine düşmeden ve azgınlaşmadan insanca yaşaması, vazifesini gereğince yapması, dünya ve ahiret dengesini kurması, hak katındaki değerinin yükselmesi ve sonsuz hayatı kazanması içindir. Allah katında din şüphesiz İslam'dır. İslam sözlükte kurtuluşa ermek, boyun eğmek, teslim olmak, teslim etmek, vermek, barış yapmak anlamlarındaki silm, selm kökünden türemiştir. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den bu yana Allah tarafından gönderilmiş bütün dinlerin isimleri farklı da olsa özünde İslam'dır. Çünkü İslam fıtrat dinidir. Her insanın fıtratında inanma, yönelme, bir güçten yardım isteme gibi birçok ihtiyacı vardır. İman etmek, arkasından hem Allah'a hem insanlara hem de diğer yaratılanlara karşı birçok mükellefiyetler getirir. İslam'ın hükümleri insanı ve insanın irtibatlı olduğu her sahayı kuşatır, kargaşayı önlerken belli bir nizam kurar. Ferdi merkeze alırken cemiyeti ıslah, medeniyeti inşa etmeyi görmezden gelmesi, ailesi ve yakınları ile ilgili problemlerine ışık tutup çözüm üretirken, insanın muhatap olduğu olacağı diğer insanlara, insan dışı canlı ve cansız varlıklara karşı ne yapması ve nasıl tavır alması gerektiği gibi birçok noktayı karanlıkta bırakması düşünülemez.
Peygamberlerin hayatı vahiy ile şekillenmiştir. Peygamberler vahyi günlük hayata taşımışlar ve ümmetlerine güzel bir örnek olmuşlardır. Yaşanmayan bir din asla varlığını sürdüremez. Hz. Peygamber'in hayatı İslam'ın yaşanabilir olduğunun en önemli belgesidir. O, kendisine bildirilen her türlü emir ve yasakları önce kendisi tatbik etmiş, sonra da çevresindekilere tebliğ etmiştir. Onun yaşayışını gören eşleri, çocukları, sahabiler vakit kaybetmeden gördüklerini uygulamışlar ve birer yıldız olarak İslam semasındaki yerlerini almışlardır. Bugün düşünce ufuklarını sisler, gönül alemlerini huzursuzluklar kapladıysa İslam'a sırt dönüldüğü ya da emir ve yasaklarının birçoğuna riayet edilmediği içindir. İnandığı gibi yaşamayanlar, yaşadığı gibi inanmaya başladı. Bilgiye ulaşmak için hedefe kilitlenenler, gecesini gündüzüne katanlar öğrendiklerini davranışa taşıyamadılar. Niyet noktasında ciddi zafiyetler ortaya çıktı. İhlas ekseninden kayanlar riya uçurumuna yuvarlandılar. Bazıları iyiliği ve hayrı göstere göstere yapar, yaptıklarını ise fotoğraflarla sosyal medyada paylaşır oldular. Yapılan iyiliğe ve hayra şahit olanların alkışları, sana da bu yakışırdı gibi sözleri onlara hakkın rızasından daha sevimli, daha memnun edici gelmeye başladı. Adalet terazisinin dengesi bozuldu, kişinin lehine olan her şey doğru, aleyhine olan şeyler de yanlış kabul edildi. Yapılan hatalar için nice bahaneler üretildi. Başkalarına hakkı ve sabrı tavsiye edenler, kendi iman kalesinin surlarında açılan gedikleri ya görmezden geldiler ya da kapatmaktan aciz kaldılar. Kendilerine bile samimi olamayanlardan, çevresindekilere ve Allah'a karşı samimi olması beklenemez. İnsanın sükûna ermesi, hakiki manada huzuru bulması, esaretten kurtulup hür olabilmesi ancak Allah'ın emrettiklerini yapması ve yasaklarından kaçınmasıyla mümkün olacaktır. Uymak zorunda olunan emir ve yasaklar zihinlerde bir bilgi dağı olarak kalmamalı, fiiliyata dönüşmeli, davranışlarda süreklilik sağlamalıdır. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Her kuşak ne kadar farklı özellikleri olsa da etkileşimde olduğu önceki kuşakların izlerini taşır. Büyüklerin tavırları gözlemlenir, bu tavırlar özümsenir ve fıtrattan gelen özelliklerle birlikte harmanlanarak yeni kişilikler ortaya çıkar.
Yetiştirilme ortamlarına ve şartlarına göre aynı neslin bir kısmı millet, devlet, ümmet ve hakka hizmet için seferber olurken, bir kısmı da hak ve hukuk kaidelerini ihlal eden, kulluğun şuurunda olmayıp haz için yaşayan, inançsız, hatta vatana ihanet edenlerle aynı safta yer almaktadır. Kendimizi düzeltmeden, gayret göstermeden, güzel bir örnek olmadan iyi bir neslin yetişmesi boş bir hayaldir. Canımız, bedenimiz, ömrümüz gibi çocuklarımız da bizlere verilen emanetlerdendir. Emanete sahip çıkarak onları dünyanın ve özellikle de ahiretin tehlikelerinden korumalıyız. Çünkü ihtiyaçlarını karşılarken ukbaya ait ihtiyaçlarını da gidermek zaruridir. İslam'ı hayatımızın merkezine yerleştirip günlük hayatımızı buna göre şekillendirmemiz gerekir. Yaşamayanlar yaşatamazlar. Yaşayarak, yaşatarak asr-ı saadette olduğu gibi hanelerimizi gül bahçelerine çevirebiliriz. Unutulmamalıdır ki gül yetiştirmek için gayret etmeyenlerin bahçelerini saran ayrı otlarından ve dikenlerden şikayet etme hakları yoktur. Ali Ağar imzalı İslam'ı Yaşamak başlıklı yazıyı paylaştık Yüzakı Dergisi'nden değerli dinleyenler.